Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Ege Yaşar. Bugün arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Kime beyazcı? Arkadaşlar bu arada. Asım mı ebe yazacağım. Asım mı ebe? Asım mı ebe? Ha. Yok. Gel aynı yere saklanam yazacağım. Aynı yere saklanan. Yani arkadaşlar. Hoppa. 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 Benim aklımda yer var diyeceğim. Benim aklımda yer var. Arkadaşlar devam ediyorum bu arada. Bir, bir dakika, başlayan şarja taktım yazacağım. Başlayan şarja taktım yazacağım. Şarja taktım.
Çiğ köfte yiyen Sigma abi.
Ne ne? Evet. Lan oğlum. Hemen satmışsınız ya.
Ne oldu?